Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün konumuz şu. Broadcom firması VMware'ı yirmi iki, yirmi iki Mayıs'ta iki bin yirmi ikide, yani iki bin yirmi ikinin civarlarında bir anlaşma yaparak Broadcom firması VMware'i satın almaya başladı. Öyle bir şeye girdiler. Satın alma işlemine. altmış sekiz milyar neredeyse dolara işte VMware şirketini aldılar Broadcom firması. Broadcom firması aldıktan sonra tabii siteleri falan değişti VMware'ın. Bir değişiklik şu oldu. Bakın sitesine gittiğimizde bunu yazdığınızda e, gördüğünüz gibi By Broadcom yazıyor. Yani onlar aldığı için bu siteyi artık ve şirket onlar aldı. Tabii buradan gelip böyle download dediğinizde bunu indiremiyorsunuz. Çünkü timeout veriyor, error veriyor host. Host'a gönderip download olan kısmına indirmiyor size. E bunu indirmeyince ne oluyor? Tabii ki VMware Pro'yu indiremiyorsunuz. Arkadaşlar şirket satın aldıktan sonra şöyle bir şey oldu. Şirketin kendi sitesini biliyorsunuzdur. Broadcom diye bir sitesi var. Şöyle yazalım. Sitesine gidelim. Bakın bu sitesi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ee, nasıl söylesem? Hmm. <laughs> Şimdi kafamda biraz şey takılı takılı gidiyor. Şöyle söyleyeyim. Şimdi Broadcom firması VMware'i aldı ya, hani satın aldı altmış sekiz milyar dolara. Satın aldıktan sonra şöyle bir şey yap-, yaptı. Bir ticari sü-, sürüm yayınlıyor. Bir de, e, normal personel sürümü. Personel yani kişisel kullanıcılar için VMware Pro ücretsiz oldu. Broadcom firması bunu yaptı. Ticari kullanım için VMware Pro ücretli yaptı. Yani şirketler için, şirketten böyle şirketler için kullanılıyor ya VMware Pro. Onlar ücretli şirket sürümü. Ticari sürüm ücretli. Ama normal işte evde işte siber güvenlikle uğraşan gençtir, işte yaşı büyük insanlar için VMware Pro ücretsiz oldu. Normal kullanıcılar için ücretsiz. Sitesinden indireceğiz bunu. Broadcom'in sitesine giriyoruz. Sizin kayıt olmanız lazım tabii. Ben kayıt olmuştum şimdi. Kayıt olup direkt kayıt olmak için uğraşmayacağım. Siz buradan register olup deyin. Şöyle register'ı göstereyim ben size. Buradan e-mailinizi falan gireceksiniz. Kayıt falan olacaksınız. Direkt geri login deyip gireceksiniz. Siteye girdiniz. Şimdi Broadcom'in sitesine girdik. Nasıl VMware'i indireceğiz? Ücretsiz olanı. Bize verilen ücretsiz olanı indireceğiz bakın. Go to portal diyoruz. Ücretsiz olanı indirmek için. Burayı kapatabiliriz artık arkadaşlar. Buradaki site artık Broadcom'e yönlendiriyor. Burayı kapatabiliriz. Burayı kapatabiliriz. Burayı kapatalım. Artık buradan indireceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben buradan işte ya işte ya kanka ben buradan VMware yazıyorum. Bulamıyorum ya. Nerede bu VMware? Değil mi? Bakıyorsun, arıyorsun. Bak yok. Ya da başka başka türlü şeyler çıkıyor. Geri şuradan logoya basalım, şu logoya. Geri siteye gidelim. Arkadaşlar çok basit aslında bakın. Hiç zorlanmayacaksınız. Go to panel'e gidelim geri.
Şu var ya şu. Şurası. Bakın isminiz de burada hatta. Şu. Şuna basıyorsunuz. Buradan VMware Cloud Foundation yazıyor bakın burada. Buna tıklıyorsunuz. Yönlendirdi ya buraya sizi. Buraya close diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Çok basit. My Download'a gidiyorsunuz. Bak şimdi burayı seçtiniz. My Download'a gittiniz. Buradan VMware VMware Vim, bir saniye şöyle yazalım. VMware Player dediğiniz an bakın, bekleyin ama biraz bekletmemiz lazım. Sanırım o şurada oluyor. Bir saniye bekleyelim. Aşağılarda olabilir o. Aynen burada. Bakın. Bu player sürümü. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bu tamamen ücretsiz biliyorsunuz zaten. Bunu indirebiliyorsunuz. Deneyebiliyorsunuz. Zaten bunun, bekleyin şöyle ben size göstereyim. on yedi player dediğimizde zaten sitesine bakalım. Şöyle sitesine girdiğimizde bura değil. Şöyle şuradan sitesine girelim. Bakın bunu denemek için koymuşlar buraya. Bunu deneyebiliyorsunuz. Bu zaten indirilebilen bir şey. Deneme için. Biz Workstation Pro'yu arıyoruz. Player'ı zaten biliyorsunuz. Ama biz Pro lazım bize. Pro'yu da zaten ücretsize sundu Broadcom firması tarafından. Söylediğim gibi. Ticari sürüm ücretli tabii ki. Şirketler için olan. VMware Work yazalım şöyle. İki tane çıkacak bakın. Ya Player ya bu. Buradan şunu seçiyorsunuz bakın şunu. Bunu seçtiniz ya. Seçtiniz. Bakın. Biz hangi sürüm lazım? Bakın gördünüz mü bakın. Personel use Linux. Personel use Windows. Personel aldılar. Arkadaşlar bu bunu indiremezsiniz şunu. Çünkü bu personeller için değil. Bu ticari. Biz personel olanı indireceğiz. Bakın. Şu bakın şunu yapacağız bakın. Biz ne indireceğiz Windows için? Buna basacağız. En son sürüm neymiş? on beş nokta beş nokta ikiyi tıklayıp buradan gelip şuradan şunu kabul edeceğiz ve buradan şunu tıklayacağız. Yes diyeceğiz.
Ve tabii ki evet, geldik güzel güzel şeylere. Burada biz bir şey belirlememiz gerekecek. Arkadaşlar bu burada ne belirliyoruz biliyor musunuz? Şu an ekranı burayı blurlayacağım. Bu blurladığım yer şöyle söyleyeyim size. Adres bilgisi, işte nerede yaşadığın, e, posta kodu, işte o gibi şeyleri, bilgileri içeriyor. Bunları siz kendinize göre girebilirsiniz. Ben şimdi kendime göre dolduracağım bunları, adresi. Kendime göre bu adresleri dolduracağım. Siz de kendinize göre doldurabilirsiniz. Ben kendime göre şu an bunları dolduruyorum. Submit deyip kaydedeceğim. Tamam, şu an kaydettim ben. Kaydetsin benimkini. Tabi blurlu şu an burası. Öyle söyleyeyim. Görmüşsünüzdür. Bakın oradan kaydettik. Orayı niye istiyor biliyor musunuz? Oradan sizin kimliğiniz, bilgilerinizi istiyor. Nerede yaşadığınız falan, adresiniz falan. Onları kaydetmeden indiremezsiniz. Butona basamazsınız. Şimdi personel yazan kısmı indiriyorsunuz bakın. Ee, şöyle bir dakika. Geri geleyim. Biraz daha. Evet. Nerede? Tamam. Şimdi geri geldim. Güzel. Arkadaşlar şimdi buradan geri geldiğimizde bakın VMware Workstation Pro yazdınız ya. Ve deminden o blurladığım yeri hallettiniz ya. Hallettiniz değil mi orayı? Hallettikten sonra buradan bu sürümü dediğim gibi bakın tıkla, tıklarsınız. Buradan Open New Tab açarsınız. Kabul edersiniz. Gördünüz mü? Ticari sürüm bu. Bu sürümü indiremezsiniz diyor. Ve bize kullanıcı sürümü olan Personal Use Windows sürümünü veriyor. VMware Workstation Pro on yedi Personal Use Windows. Bu sürümü buradan tıklayıp indiriyoruz. Buradan geliyoruz böyle. Bakın kabul etme butonu kalktı. Biz orada bilgilerimizi doldurduğumuz için. Ve buradan indirebiliyoruz artık ücretsiz olanı, bize verileni. Ve şu an inmeye başladı. O şirketler için, bu kullanıcılar için. Öyle söyleyeyim. Ha bir de arkadaşlar videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Bunlar ücretsiz şeyler arkadaşlar. Bunları e, abone olarak, like atarak e, beni şey heyecanlanıyor ve video daha çok geliyor. Böyle videolar. Öyle söyleyeyim. Seviyorum da ayrıca. Hoşuma da gidiyor video çekmek ama işte izlenmeyince hoşuma gidemiyor. Çünkü video izlenmeyince hoş olmuyor. İnsan çekesi gelmiyor içinden ama izlenme gelince işte çekiyorum. Hem siz bilgileniyorsunuz hem ben şey oluyorum. Öyle. Bunu bir indirelim bakalım.
Bu ücretsizdir dediğim gibi. Ya niye böyle tekrarlıyorsun diyenler olabilir. Çünkü arkadaşlar bazen duymayanlar olabiliyor. Kaçıranlar olabiliyor. Birkaç arada böyle tekrarlıyorum. Açıklamasını yapayım bunu. Soranlar oluyor çünkü yorumlarda. Ee, tamam böyle insin bakalım bu. Şuradan hemen şöyle bir tıklayalım. Şunu hemen şuradan şöyle basalım ve kuruluma geçelim. Ben size hatta yes diyeceğim. Bir şey daha göstereceğim. Bir de bilgisayarı falan da İngilizce aldım şu an. Öyle diyeyim. Yani biraz da İngilizce genelde güzel oluyor. Anlıyorlar falan fistan. Ee, evet. Hadi kur artık. O, hadi. Bekliyoruz. Yani böyle de güzel oldu şahsen ya. Broadcom alınması, ne bileyim, siteden indiriyoruz artık. Posta falan girerek. Böyle de güzel oldu şahsen. Zaten Broadcom yazmış bak artık dediğim gibi. Next diyoruz. Buradan Equip diyoruz. Buradan Next diyoruz. Pet, sistem petlerini tabii ki kursun. Bunu kurması lazım. Böyle, böyle bu şekil bırakıp Next diyoruz. Bakın arkadaşlar, birçok videoda izliyorsunuzdur. Bunları bazen anlatmadan geçiyorlar. Bunları size anlatmıyorlar. Bu çok, ben çok aşırı sinirleniyorum bu konuya. Anlatmadan kullanıcıya kurduruyorsunuz direkt. Sonra kurunca kullanıcıda sıkıntılar çıkıyor. Oyun oynuyorsun, arkadan şak diye VMware'in güncellemesi geliyor diye. Ondan sonra VMware güncelleme yapıyor. Ya da oyununuz işte. Bakın burada diyor ki size otomatik update alayım mı diyor. Yani VMware'in güncellemesi otomatik olarak tarayayım ve otomatik update yapayım diyor burada. Bu butonu kapatırsanız ne olur? VMware'e bir güncelleme geldiğinizde siz bunu manuel yaparsınız bu butonu kapatarak. Yani şöyle yaparsınız. VMware programına girersiniz, oradan güncelle butonuna basarak güncellersiniz. Ama bunu seçerseniz otomatik her güncelleme geldiğinde güncellenecek. Arkada oyunun ısını bile. Hani pinginiz falan çıkıyor ya sizin zıngır zıngır. Ondan işte. Ee, burada da programa katıttırıyor sizi. Bunu tabi söylemiyorlar. Programa katılıyor altta da. Zaten VMware Customer Expansion Program diyor burada da. Buna katıttırıyor sizi. Burada da next diyoruz. Bunları seçmeyerek ikisini. Bunu size anlatmıyorlar genelde bazı kanallar. Hemen bir, bir iki tane kanal gördüm çünkü. Anlatmadan bunu geçmişler. Bu kısmı çok şey beni sinir etti biraz. Next diyelim. Bunları seçebilirsiniz. Next diyelim. Install diyelim. Tamam, şu an bunu kapatabiliriz ve şu an kurulum işlemi yapıyor. Bakın kurulum işlemi yaparken dikkat etmeniz birkaç kısım var. Burada da şu an bir kısım göstereceğim size.
Bekleyin. Bak registry. Bu registry'lere iyi bakın. Eskiden registry yazmazdı. Çünkü sizin o indirdiğiniz, hani siz orada bilgilerinizi veriyorsunuz ya o adres kısmındaki. İşte buraya kaydediyor onu. İndirirken bile VMware'in içine işliyor bunu. Öyle diyeyim size. İşleyerek indiriyor. O bilgilerle kayıt ediyor sizi. Tabii şu an ins şeyleri kuruyor. Bak registration dedi, product dedi. Ve şu an finish diyelim. Lisans girmemize gerek yok. Dediğimiz gibi personel sürümdür. Tamamen ücretsizdir. Ticari sürüm ücretlidir. Bilginiz olsun. Bakın burada diyor ki lisansın varsa gir diyor, yani ticari lisansın. Yoksa personel yani kişisel olarak devam et diyor. Continue diyoruz. Ve finish diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız geldi. Help dediğimizde, About VMware Workstation dediğimizde gördüğünüz gibi yani normal şu an personel sürümündeyiz. Bizden lisans falan istemiyor. Ticari sürümseniz isteyebilir. Tabi büyük ihtimal personel sürümde birkaç bir şey kısıtlıdır belli ki ama en azından işinizi görür. İşinizi görse yeterdir, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum yani neyin kısa olduğunu ama en azından işinizi görür. Bakalım bir değişiklik var mı yani personel sürümdeyiz şu an. Bakalım bir şey kuramadığımız oluyor mu? Yok, hepsini çatır çatır kuruyoruz. Bakalım Windows on bir kurabiliyor muyuz mesela? Şöyle kuralım bakalım. Generate diyelim. Next diyelim. O pasaporttu bu arada. Bir tane deneyelim bakalım. Next diyelim. Next diyelim. Bakalım ee, şuradan bir de şey kuralım. Windows değil Linux kuralım. Makineleri kısıtladılar mı onu merak ediyorum. Hani şimdi bu şey oldu ya, ticari sürümde belki makineleri daha fazla kurabilirsiniz. Ücretsiz sürümde belki daha azdır. Olmuş olabilir. Yo, aynı. Güzel. Güzel arkadaşlar. İşte kurulum böyleydi yani. Tabi bunu buradan ben şu an bilgisayarımın ana şeyini siyah yapmadığım için bu beyaz oldu. Bilgisayarınız beyaz yaparsanız ayarlar kısmından beyaz olur. Bunlar da otomatik. Ben şu an beyaz yaptığım için beyaz oldu. Siz siyahsa bilgisayarınız ana şeyi ayarlarından siyah olacak VMware'ınız. Onun da bilgisini vereyim. Ha bir de bir not ekleyeyim. Virtual Network Editor. Siz bazen BridgeCat modu alıyorsunuz ya, BridgeCat modu. BridgeCat. BridgeCat. BridgeCat modu aldığınızda burada Change Setting var. Yes diyorsunuz. BridgeCat modu aldığınızda bazen bu auto BridgeCat yani otomatik ağ bulamıyor BridgeCat modunuz. Bulmadığında siz buradan elle ayarlamanız gerekiyor. Bakın mesela otomatik benim buymuş. Ama ben otomatikte kullanıyorum genelde. Sıkıntı çıkarmıyor çünkü. Ama siz sıkıntı çıkarırsa bunu seçin. A olarak. BridgeCat'te. Cancel diyelim. Kapatalım. İşte kurulumları falan fistan bu kadardı. Yani böyle de arkadaşlar kurulumu. Tabi burada başka ürünler de var. Şöyle geri geldiğimizde şuradan.
Player'ı da aynı şekilde kurabilirsiniz ama hiç buna gerek yok. Player'ı büyük ihtimal kurmuş olması gerekir. Aynen, Player'ı bakın otomatik kurmuş. Workstation Pro ile beraber Player'ı da kurmuş yanına. Yani ücretsiz oldu, güzel oldu arkadaşlar. Çünkü normal kullanıcılar tabii, çünkü iki yüz dolar vermek vere, veriyordunuz normalde almak için ama artık personel yani kullanıcıları da ücretsiz. Sitemizi kapatabiliriz. Ben şuradan logout diyeyim. Kapatalım şuraları. Gördüğünüz gibi videomuz böyleydi. VMware böyle indiriliyor işte. Böyle hesap açılıyor Broadcom tarafına. Artık Broadcom'e gideceksiniz. Orada indireceksiniz. Bir de iyi bir şirket o da. Güzel bir şirket. Öyle söyleyeyim. Neyse, bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.